Ve sevgili İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olanlar, bakalım bir hafta için kartlar bize neler söyleyecek. Bütün güzel enerjimle açıyorum. Kılıç beşlisi, yıkılan kule. Burada büyük bir pişmanlık var İkizler Burcu. Burada biten bir şeyin ardından gelen bir pişmanlık var. Şimdi bu sizden kaynaklı olabilir veya karşı taraftan kaynaklı olabilir. Şöyle ki belki bir ilişkide hani son sözü söylediniz, bitti dediniz. Tamam böyleyse bitsin dediniz ama şu anda karşı taraf da bunu kabul etti. Sanki bir inat uğruna gibi bittiği için iki taraf da üzgün gibi görünüyor. Ya da belki bir konuda biriyle inatlaştınız ve tamam böyleyse böyle dediniz. Ama şu anda iki taraf da üzgün. Ve kupa dokuzlusu, şeytan kartı. Bu hafta bu konu gündemde olabilir. Bu konu içinizde böyle bir kurt gibi dönüyor sanki. Hani içime bir kurt düştü derler ya, acaba demese miydim, yapmasa mıydım? Böyle bir şey karşı tarafta da sizde de sanki tekrar konuşulması gereken pek çok şey var. Biraz ani bir bitiş, biraz hızlı bir bitiş ama Azize kartı burada sanki hani yeniden toparlanmak için de bir şans var gibi görünüyor sevgili ikizler. Peki. Değnek beşlisi, yıldız kartı. Sen bir şey için mücadele ediyorsun kariyerinle ilgili veya kazançlarınla ilgili. Kazanmak için mücadele ediyorum. Başaracak mıyım, olacak mı gibi sorular var sanki şu an aklında. Burada bir para kraliçesi var. Sanki senin için açılmış bir koltuk. Sen o koltuğa oturuyorsun. Belki işinde bir başarı kazanıyorsun ya da pozisyon değiştiriyor olabilirsin. Bir mücadelenin sonunda kazanacağın güzel, bolluk, bereket enerjisinden söz ediyor. Ve burada birazcık da sen bir şeyler yaparken rakiplerini geride bırakacağını ve biraz insanların da enerjilerini üstüne çekeceğini söylüyor. Dikkatler biraz sana dönecek bu hafta sevgili ikizler. Hani sen yaptın ama aslında şu da yapabilirdi ya da aslında istesen benim de olurdu falan gibi insanların serzenişlerini duyabilirsin etrafında. Bunlara biraz kulak kapatman gerekecek çünkü aşağıya çekebilirler senin enerjini. Çünkü senin yolun tamamıyla ayrılıyor belli insanlardan. Sanki bir gruptan çıkıp başka bir gruba giriyorsun. Belki bir takımın değişiyor, çalışma pozisyonun değişiyor. O yüzden sanki buna adapte olamayacak çevrendeki insanlar kolay kolay ya da senin bir başarını biraz kıskanacaklar gibi görünüyor. Böyle gibi çıktı. Peki devam edelim.
Aa. Burada senin hayalini kurduğun bir şey var. Hatta böyle bir rüya da görmüşsün sanki bununla ilgili. Ya da bu hafta görebilirsin. Çok özel bir rüya görmüşsün. Bu rüya seni etkilemiş. Bunun anlamını belki araştırmışsın, bakmışsın ve çok özel bir rüya olduğunu biliyorsun. Kartlar diyor ki orada senin için bir mesaj vardı sevgili İkizler Burcu. Bu mesajı görmen gerekiyor. Çünkü o rüyan sanki gerçeğe dönüşebilir. O rüyan senin başarabileceğin, yapabileceğin bir şeyle ilgili, sanki bir kapının önünde açılmasıyla ilgili gözüküyor. Çok güzel bir adım, çok güzel bir başlangıç enerjisi. Sen bir rüya gördün mü çok özel? Gördüysen yaz yorumlara ya da görürsen yaz bu hafta. Çünkü orada senin için bir mesaj var. Bir kapıyı açacağın anahtar veriliyor sanki sana rüyanda ya da aradığın bir sorunun cevabını buluyorsun gibi görünüyor. Devam edelim. Kupası, para kralı, denge kartı ve para dörtlüsü. Burada duygusal olarak çok içe dönük birisi var. Çok içe dönük. Onun ne yaptığını, ne yapmaya çalıştığını çok anlayamıyor olabilirsin şu anda. Kendisi hisleri, duyguları var mı dersen evet var. Ama belli etmek konusunda o kadar böyle yavaş yavaş ilerliyor ki belki diyorsun ki hani galiba arkadaş olarak görüyor beni. Bana öyle geliyor herhalde. Ama hani konuşuyoruz da yakınlık da kuruyor. Bunun derdi ne? Aslında kendisi evet bak bu hafta da iletişim var onunla. Fakat duygularını çok zor ve geç belli eden birisi. Özelliği bu. Belki hani sen ona göre biraz daha hızlı hareket ediyor olabilirsin. O biraz daha yavaş arkadan yavaş yavaş böyle seni takip ediyor olabilir. Ama bu hafta onunla aranızda bir konuşma var. Sanki uzun süredir de görüşmemişsiniz. Bu hafta sanki ya buluşmayı konuşuyorsunuz ya böyle uzun uzun telefonda konuşuyorsunuz gibi bir süreç sevgili ikizler. Bir buluşma, sonunda gerçekleşen bir buluşma. Belki bu kişiyle olabilir bu. Hani sonunda buluştuk ve konuştuk diyeceğim bir şey. Malum şu aralar retrolar da çok fazla. Belki hani geri dönen birisi ya da konuşmak isteyen birisi, seninle konuşmam gerekenler var diyerek gelen birisi, seni unutmadığını, kalbinde bir yerin olduğunu ve toparlayabileceğini söylüyor. Diyor ki hani sen benim kaçtığımı düşünüyorsun ama aslında hayır, ben kaçmıyorum. Ben seni seviyorum. Ben bununla uğraşıyorum.
diyor ve sana kendisiyle ilgili belki de bir şeyleri açık açık anlatacak bu hafta. Daha önce anlatmadığı bir şeyi. Böyle bir buluşma yaşayabilirsin. Peki, şimdi aklından kalbinden geçen o soruyu düşün bakalım. Sevgili İkizler Burcu, kartlar bize ne söyleyecek? Sorduğun soru hakkında. Bu arada dersen ki Melysid, ben sana sorularımı sorayım, sen de bana özel bir video çek. Tamamen senin sorularına özel bir video çekmemi istersen aşağıda katıl butonunun linkini bırakıyorum yorumlar kısmında. Oradan özel video katıl üyesi olduğunda evet bu mümkün. Tamamıyla sana özel sorularını yazıyorsun. Ben de sana yorum yapıyorum. Oraya da göz atabilirsin. Şimdi aklından geçen sorulara odaklan sevgili İkizler Burcu. Bakalım hangi mesajı alacağız? Adalet kartı. Öyle ya da böyle neyi hak ettiysen alacağını söylüyor. Ve Kupa Şövalyesi bir başlangıç, bir adım, duygusal bir birlikteliğe işaret ediyor. Şu anda bir şeyler belirsiz gibi görünüyor olabilir. Önünü kapalı, yani ben işte hakkım olanı alabilecek miyim sorusu aklında olabilir. Ya da bir şeyleri kapatmak, bir süreci tamamlamak ya da resmi bir işinde başarı sağlamak istiyor olabilirsin. Belki bir evrak, işte gidecek gelecek, belki bir başvurun, böyle bir şey. Ya da hani onun da kalbinde senin olduğunu biliyorsun. O kişiden bir dönüş, bir cevap gelecek mi diyor olabilirsin. Kartlar burada güzel ve olumlu bir mesaj veriyor. Şu anda ne senin için çok gizemliyse o gizemin bu hafta çözüleceğini söylüyor sevgili İkizler Burcu. Şimdi yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Aşağıdan katıl butonumuza bakmayı, incelemeyi unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.